Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Mevlana diyarından hepinize şöyle bol çiçekli günler diliyorum. Kucak dolusu selamlar diliyorum. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız gene böyle bakın bir tepsi çiçekle geldim. Evet, benim Meryem bacımın bana Sakarya'dan yolladığı çiçekler. Meryem kardeşimin Allah razı olsun. Burada selamlarımı iletiyorum ona. Bu şekilde sedum çiçeklerimi ekeceğim. Sizlere bir şey soracağım arkadaşlar. Bu sedum çiçeği olduğunu biliyorum ama türünü bilmiyorum. Eğer yorumlarda bilen arkadaşlarımız varsa bana yorumlardan yazarsanız bu sedum çiçeğinin türünü çok çok sevinirim arkadaşlar. Bir de şöyle kaktüs ekeceğim. Bu kaktüslerin de bende farklıları var. Farklı şekilleri kaktüslerin. Bir de şöyle leş kaktüs ekeceğim. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle leş kaktüs ekeceğim. Benim şöyle minik minik saksılarım var arkadaşlar. Şöyle tabii Meryem bacım beni düşünerek bu şekilde saksılarıyla birlikte yollamış çiçekleri. Allah razı olsun. Rabbim işini gücünü rast getirsin. Cümlenizin, hepinizin, beni dinleyen, dinlemeyen herkes Rabbim işinizi gücünüzü rast getirsin arkadaşlar. Ben çiçek yolladı diye değil, benim duam hepinize. Sedum çiçeklerinin çok hani ekerken fazla sulanmayacağını biliyorum sadece. Nemli bir toprağa ekeceğiz. Yalnız biraz toprağım fazla kurumaya başladığı için ben şimdi bir tık sulayacağım. Buna ekmeyeyim arkadaşlar. Bu buna ufak gelecek. Ben buna şöyle kaktüs ekmeye karar verdim. Bu şekilde kaktüsü şöyle toprağa enjekte ettim. Neden sulamayacağım? Kaktüs suyu sevmez arkadaşlar. Bu şekilde suya hasret bir şekilde bu nemli toprakta bir müddet beklesin. Ondan sonra kaktüsümü sulayacağım. Birkaç gün sonra. Çünkü bu toprağım hafif nemli. Çok değil ama birazcık nemli arkadaşlar. O da onun işini göreceğini tahmin ediyorum. Gene toprağımı şöyle göstereyim. Toprağımdan bahsedeyim. Geçirgen bir toprak arkadaşlar. İçinde torf var. Bahçe toprağı var. Gözüktüğü gibi şöyle gözüküyor zaten torfu da bahçe toprağı da. Ve kalan diğerisi şöyle gördüğünüz gibi Sürekli karıştırıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu beyazlar torf değil, onu söyleyeyim. Şu beyazlar perlit arkadaşlar. Perlitle torfu karıştırıyorum. Tabi içindeki %100 doğal torf toprağı ve perlit ve bahçe toprağı içindeki arkadaşlar. Bakın tekrarlıyorum. %100 doğal torf toprağı. Şu gözüken beyazlıklar, şunlar perlit ve bahçe toprağı var. Bu perliti kullansanız da olur, kullanmasanız da olur. Elinizde yoksa kullanmayın. Elinizde varsa kullanın. Ama taş, çakıl ya da inşaat kumu bir parça kullanırsanız perlit yoksa çok çok güzel olur. Bu şekilde kaktüsümüzü ektik. Çabuk büyümesi dileğiyle inşallah. Şimdi bir de şöyle mis kokulu, mis kokulu. Ben bilmiyordum arkadaşlar, araştırdım. Acaba bu leş kaktüsün neden ismi leş kaktüstür diye araştırdım. Bu çiçek açarmış. Çiçeği açtıktan sonra o çiçeği eğer şöyle yanaşıp da koklarsanız güzel bir kokusu varmış. Arkadaşlar beni tahmin etmiştir. Bu şekilde bunu da sulamayacağım. Daha önce bana Çiçek Hobim kanalı Hamdiye kardeşim yollamıştı. Ama ben ekerken sulamıştım. Meğersem sulanmazmış arkadaşlar. Şöyle hafif bir oyuk yapalım. Aslında ben bu leş kaktüsü biraz daha büyük saksıya ekmek istiyordum. Şimdilik idareten bunda dursun, kök salana kadar en azından kökü boşta kalmaz. Ben bugün saksı aldım ama fakat yetmedi arkadaşlar. Yetmediği için şimdilik idareten, hani boşta kalmaktansa zaten bir haftadır kargoda bekledi bu çiçekler biliyorsunuz. En azından bu şekilde kök sala dursun Mart'a kadar. Mart ayında saksı değişim zamanında birlikte değiştiririz. Şöyle leş kaktüsümüzü de ektik arkadaşlar. Bunu da sulamayacağım. Çünkü daha önce suladım. Başıma geldi, tutmadı çiçeğim. Şöyle gene bir elimde olan saksım var. Biraz önceki video başında bahsettiğim sedum çiçeğim. İsmini biliyorsanız bu sedum çiçeğini yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Sarkaç bir çiçek olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü görüntüsünden de belli.
Şuradan da şöyle bir eski bir bıçak yardımıyla oyuk açtım ki şuradaki kalan fidelerini ekiyorum. İnşallah çabucak büyürsünüz. Güzel güzel ben de sizleri severim yavrularım benim. Bunlar da benim arkadaşlar kızlarımın yeni üyesi. Yeni çocuklarım. Yeni çiçeklerim. Ailemize yeni katılan böyle ufacık çıtır çıtır minnoşlarım. Şöyle bir minnoş, şunun tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle gösterebilecek miyim ama küçücük ya. Bu küçücük ama kocaman bir kökü var. İnatçı bir çiçeğe benziyor. İnşallah bu çiçeklerim tutar da şöyle bir gelişme olursa Mart ayında birlikte kök değişimi, budama yaparız arkadaşlar. Şöyle toprağımı kenara alayım. Buna çok bir damla su vereceğim. Çünkü toprağım o kadar da nemli değil. Çok az nemli. Kaktüslere iyi olur ama bilmiyorum seduma iyi olur mu? Bir de bu zaten yazık zavallım, bunlar kaç gündür kargoda kaldığı için bayağı bir beklediler. Şöyle bir miktar toprağını nemli tutacak kadar olsun yeter. Evet. Sevgili takipçilerim, değerli dostlarım. Şöyle sizlere ektiğim çiçekleri göstereyim. Kaktüs ektim. Kaktüs ektim. İnşallah şöyle gözüküyordur. Video öncesi şöyle bir para çiçeğim vardı. Onu ektim arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Böyle toprak katarken kullandığım tabağa koymak zorunda kaldım. Saksı kalmadığı için. Zaten bu yaprak toprağın üstüne konur. Şimdilik saksı alana kadar bu şekilde burada köklene dursun. Ben bunu buradan toprağıyla birlikte alırım. Bunun ismi de para çiçeği arkadaşlar. Para çiçeğinin 400'ü geçkin aşkın çeşidi ve türü var. Şöyle bir de kaktüs. Yine tekrar böyle minik bir saksıya ektim. Gördüğünüz gibi.
Türünü ve cinsini bilmiyorum. Bilen arkadaşlarımız yorumlar bölümünden yazarsa sevinirim arkadaşlar. Şöyle sizlere bugün bu şekilde kaktüslerimi ektim. Ablaları, İnşallah çabucak büyürler. Ben de sizlerle sevgimi ve mutluluğumu paylaşırım bu güzel kızlarımla. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Mevlana diyarından hepinize şöyle kucak dolusu selamlar diliyorum. Ve bol çiçekli günleriniz olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.